Kesilmiş. Bu faturayı bu millet ödeyecek. Fatura bitmemiş. Mertçe, açıkça, adam gibi konuşalım. Şimdi fatura bu milletin günahlarına kesilmiştir. Hepimiz, hepimiz, hepimiz,
Hepimiz günahkarız.
hepimiz bunu kimse öbürünün sırtına atıp kenara çıkmasın. Bu fatura ödenecek. Ne diyordu Kur'an? Kur'an demek ne demek? Varoluşun kanunları, koordinatları demek. Kur'an bu demektir. Hı. Ne diyor? Zulüm üreten odakları kim yarattı? Zalimlere uşaklık edenler yarattı diyor. Tabi net soruyor onu. Firavunları kim yarattı diyor Zuhruf suresinde. Cevabı da veriyor. Firavunları onlara itaat edenler yarattı diyor. Evet ama benim işte falan, benim şu gerekçe, ya öyle gerekçe merekçe yok. Zulme uşaklığın gerekçesi olmaz. Şimdi şu ekranlara bakıyorum. Allah'a şükür ki midem yok, ben midesi olmayan bir adamım. Yani mide dendiği zaman artık midem bulanıyor, ekşiyor, yanıyor. Böyle bir şey yok benim için. İzmirlilerin dediği gibi varyanttan aşağı Kasımpaşa benim açımdan. <laughs> Benim ya mide deyince böyle. Ben aklıma ne gelirse yerim, o kadar. Şimdi şu ülkeye bakın. Herkes birbirinin üstüne atıyor. Ekranlara baktığım zaman bir takım ete dönmüş suratlar. İnsan yüzünde Rabbani bir görüntü olur. Nur-i ilahi olur. O olmasa bile insani bir veçhe insanın yüzünde olur, değil mi? Bu yok. Adamın sadece oynayan dudakları, fıldır fıldır dönen gözleri var. Ama yüzünde rahmani, insani hiçbir şey yok. Kaç yıldan beri bunların zulme nasıl payandalık, uşaklık, finoluk yaptıklarını biliyoruz. Bir yığın adam. Gene bugün bir tanesini ist. Utanmadan da sırıtıyor kazma gibi dişlerini açarak.
Vatan kurtaran kahraman gibi. Lan senin ciğerini biliyoruz. Sen neye dayandın, neye dayanabildin? Ha önüne atı, atılan hangi kemiği yalamadan kenara çekildim, ben kemik yalayıcı değilim dedin. Şimdi kurulmuş oraya. Ve bir takım odaklar da bunları taşıyor oraya. Mal bulmuş mağribi gibi. Şimdi hesaplarına gelen bir iki laf ediyorlar ya, ya bunları cezalandırın.
Çıkarlarımız ortaktır hesabı.
Yani kahpeliğin, namertliğin, dönekliğin, dümbüklüğün hiçbir anlamı yok mu ya? Dün dümbük, dönek, bugün iki tane güzel laf etti mi alıyorsun adamı baş köşeye oturtuyorsun. Ben bunlara selam vermiyorum. Havaalanında orada burada karşılaştık mı dönüp gidiyorum dosdoğru. Böyle bakıyor. Bir iki laf da ediyor oradan. Şuna bak ya diyor falan. Tabii ulan bana ona, ona bak. Tabii ona bakacaksın. Yani herkesin yaptığı hele dönekliği, hele namertliği yanına kar kalıyorsa o zaman insan gibi, adam gibi yaşayanların suçu ne ya? Yazık günah değil mi bunlara?
Yani hocam zulme boyun eğmenin bedeli var. Bu bedeli ödeyecek.
Bunu ödeyecek herkes. Ben o tabirleri kullanmıyorum. Magazin basınında biraz da argolaştırarak şu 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 tabirler kullanıyorum. Hele basındakiler bunlar. Akif'in dediğini söyleyeyim. O öyle bir fotoğraf çekmiş ki onun elini ayağını öpeyim ben Akif'in. O pırıl pırıl Kur'an vicdanı. Onun canına kurban olsunlar. bin dokuz yüz yirmilerde çiziyor bu fotoğrafı. Bu tipleri. Dolu bunlar şimdi böyle köşe başlarını tutmuş. Aşağılık mahlukat. Diyor ki bak bak. Şimdi Allah'a söver. Sonra biraz bol para ver. Hiç utanmaz protestanlara zangoçluk eder. Öyle bir fotoğraf çizmiş ki ciğer röntgenini almış önümüze koymuş. Bunlar. Niye bunları köşelere kuruyorsunuz? Niye bunları ekranlara çıkarıyorsunuz? Hani bunların yaptıkları uşaklıktan, finoluktan, döneklikten, yavşaklıktan, dümbüklükten bu memleketin neler çektiğini anlatıp anlatıp duruyordun. Şimdi ne oldu? İki tane size yarar laf ettiler diye hemen onlar... Böyle bir şey, böyle bir dünya var mı ya? Bunları nisyana eski tabiriyle, bunları unutulmaya, bunları yokluğa mahkum edeceksiniz. Ta ki benzeri finolar ve uşaklar me- memleketin yakasına yapışmasın bir daha. Hayır öyle bir şey yok. Dün yaptım, kesemi doldurdum diyor. Bugün de iki cilalı laf ederim, bunlardan itibar toplarım. Yarın başka biri gelir, ona uşaklık ederim. Şimdi demin dedim ki benim midem olmadığı için mideyle ilgili bir derdim de yok. Ama ona rağmen bakın midem bulanıyor tabirini şimdi kullanmak istiyorum.
Böyle bir dünya var mı ya? Şimdi zulmü, zalimleri, firavunları, tağutları, Hamanları, Karunları kim üretti? Adam milleti soyuyor, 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 kasalarını dolduruyor. Sonra da millete ana avrat adıyla, resmiyle küfrediyorlar karşılıklı ve ha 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 kahkaha atıyorlar. Bu milletin biz diyor A nokta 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 koyacağız. Ve bu millet demiyor ki biz sizin A nokta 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 koyacağız. Bakın ne yapıyor onun yerine? Bir bakıyorsun yarı dini koca bir kurum, yarı resmi, yarı dini, yarı ilmi. Üç ayağı var. Dini, resmi, ilmi bir kurum.
Evet.
Bu milletin A A nokta koyacağız diyen servet maun domuzlarından bir tanesi buraya bir yapılan binalara bağışta bulunuyor. Adamın alıyorlar adını oraya koyuyorlar. Camisine mi, medresesine mi, bilmem neyine. Sen şimdi git de orada namaz kıl. Şimdi o adam bunu böyle yapmış, maun hırsızı. Peki bu milletin ilmi, resmi ve dini karakteri olan bir kurumu, başında şu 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 unvanları olan adamlar, bunların haysiyeti nerede? Bunlarla aynı kubbenin altında yaşamaktan daha büyük ıstırap olabilir mi ya? Öbürü hırsız, maun talancısı, aşağılık, haramzade, haram yemekten suratı domuz suratına dönmüş. Kur'an'dan alıyorum bu tabiri. Hanazir taifesinden. Peki tamam. Peki öbürlere ne diyeceksin? Şimdi bu milletin faturasını kim ödeyecek? Çinliler mi ödeyecek, Hintliler mi ödeyecek, Ukraynalılar kim ödeyecek? Bu faturayı bu millet ödeyecek.